Merhamet bile etmedin ya kederime, anladım ki sevgili değil, sevilensin ancak. Hatırlattıkları yüreğimi tazyik ediyor diye resmine dahi bakmaya cesaretim yok. Hasretin eritiyor beni gurbet sokaklarında. Nefesinden mahrum olan ciğerlerim çürümekte. Adı adınla anılan mazisi sende saklı, hep seni anlatan bu garip sevgilin, uzaklarda özleminle yanarken böylesine, sen hala neşeli ve şen şakraksın ya, hayret. Eskilerin dünyayı vefasız kadınlara benzetmesine hak verdiren bir umursamazlık içerisindesin. Nasıl olsa, nasıl olsa denizindeki ağlara takılmış balıklar misali, ayrılmış, uzağa düşmüş aşıklarının anılarını, hatta adlarını dahi sana unutturan, zülfüne vurulmuş yeni yarların eksik olmuyordur. Kim bilir, belki bu gamsızlığın görenlerinin müptelası olduğu denizinin, göğünün, tüm maviliğinin dipdiri kalmasının sırrıdır. Bu nedenle sevgili değil, sevilensin işte. Sevilensin işte.